Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde kalbur saman içinde küçük bir kasabada denizin kenarında, küçük bir kulübede fakir bir balıkçı yaşarmış. Bu genç balıkçı çok yakışıklı olduğu kadar çok da iyi bir kalpliymiş. Her gün denize açılır, tuttuğu balıkların yarısını pazarda satar, kalan yarısını da kasabada yaşayan fakir ailelerin kapısına gizlice bırakırmış. Kimse bu balıkçıyı bilmezmiş. Ama sayesinde de o kasabada kimse yatağa aç girmezmiş. Fakat balıkçının da bilmediği bir şey varmış. O da, onu uzun zamandır takip eden, yaptıklarını gören ve hatta ona aşık bir deniz kızından bir habermiş. Oysaki deniz kızı her gece o uykudayken kulübeye girer balıkçıyı uzun uzun izler ve sabah olmadan tekrar denizin derinliklerinde kaybolurmuş. Bu yıllarca böyle devam etmiş. Bir gün genç balıkçı gene denize açılmış ve her zamanki gibi balık tutmaya başlamış fakat birden çıkan yağmur ve fırtına genç balıkçıya zor anlar yaşatmış. Geri dönmekte zorlanan balıkçının teknesi alabora olmuş ve canını zor kurtarmış. Ancak yakındaki bir adaya sığınabilmiş. O gün balıktan dönmeyen balıkçıyı önce kimse fark etmemiş. Ama akşam olup kapılarında balık asılı olmadığını görün köy halkı meraklanmış. Asıl meraklanan ise deniz kızı olmuş. Gece olup kulübeye girdiğinde balıkçının orada olmadığını görünce bütün gece onu beklemiş ve çok merak etmiş. Sabaha karşı üzüntüden ne yapacağını bilemeyen deniz kızı balıkçıyı bulmak için denizde onu aramaya başlamış. Önce batan tekneyi bulmuş. Aramaya devam eden deniz kızı daha sonra küçük bir adanın kıyısında yatan genç balıkçıyı fark etmiş. Yüzerek balıkçıyı kendi kulübesine kadar getirmiş. Fakat kendine bir türlü gelmeyen balıkçı için endişelenmeye başlamış ve köylülerden yardım istemiş. Köylüler balıkçının kulübesine gelince onun her akşam kapılarının önüne balık bırakan balıkçı olduğunu anlamışlar ve balıkçının iyileşmesi için ellerinden geleni yapmışlar. Birkaç gün sonra kendine gelen balıkçıya köylüler olup biteni anlatmış. Kendisini kurtaranın bir deniz kızı olduğunu öğrenen balıkçı başlamış beklemeye. Akşam olup hava kararınca deniz kızı ortaya çıkmış. Genç balıkçı güzel deniz kızını görünce ona aşık olmuş. Köylüler de balıkçı ve deniz kızına güzel bir düğün yapmışlar. Ve o günden sonra balıkçı ve deniz kızı mutlu mesut yaşamışlar. Denizdeki kahramanlarımız olmuşlar, yardıma muhtaç olan herkesin yardımına koşmuşlar. Burada da masal bitmiş. Bir zamanlar büyük bir ormanın derinliklerinde, ormanın kralı aslan yaşardı. Güçlü ve cesur olan aslan, tüm hayvanların saygısını kazanmıştı. Ancak bazen kendini yalnız hissederdi, çünkü herkes ondan korkuyordu.
Ona yaklaşan çok az hayvan olurdu. Bir gün, aslan güneşin altında dinlenirken, minik bir karınca yanına yaklaştı. "Selam Aslan Kral. Nasılsınız?" diye sordu karınca, cesurca. Aslan şaşırmıştı. "Sen kimsin de bana bu kadar yakın konuşuyorsun?" diye sordu, kocaman gözleriyle karıncaya bakarak. "Ben karınca, ormanın küçük ama çalışkan bir sakiniyim. Herkesin senden korktuğunu biliyorum ama ben seninle arkadaş olmak istiyorum," dedi karınca. Aslan bu teklif karşısında gülümsedi. "Sen benimle nasıl arkadaş olabilirsin ki? Ben büyüğüm, sen küçüksün. Ben güçlü ve hızlıyım, sen ise çok yavaşsın," dedi. Karınca ise hiç yılmadı. "Arkadaşlık ne boyuta ne de güce bağlıdır, Aslan Kral. Gerçek dostluk kalpten gelir. Küçük olabilirim ama dostlukta güçlü bir kalbim var," dedi. Aslan bu sözler üzerine düşündü. Hiç böyle bir şey duymamıştı. Bu küçük yaratık, ona çok şey öğretebilirmiş gibi geliyordu. Birkaç hafta sonra, aslan bir av için ormanda gezinirken, yanlışlıkla bir avcı tuzağına düştü. Ayağı büyük bir ağa takılmıştı ve ne kadar uğraşsa da kurtulmayı başaramıyordu. Aslanın kükremeleri ormanın her köşesine yayıldı. Yardım bekliyordu ama diğer hayvanlar ona yardım etmekten korkuyordu. Tam o sırada küçük karınca sesleri duyup aslanın yanına geldi. "Sana yardım edeceğim, dostum," dedi karınca. Aslan biraz umutsuzdu. "Sen küçüksün, bu ipleri nasıl keseceksin ki?" diye sordu ama karınca kararlıydı. Karınca, avcıların kurduğu ağın iplerine doğru ilerledi ve tüm arkadaşlarını çağırdı. Binlerce karınca hep birlikte ipleri kemirmeye başladılar. Çok geçmeden, güçlü ağ zayıfladı ve aslan serbest kaldı. Aslan şaşkınlıkla ayağa kalktı ve derin bir nefes aldı. "Sen ve arkadaşların hayatımı kurtardınız," dedi aslan. "Benim gibi güçlü biri için bile bir dostun yardımı gerekebiliyormuş. Seni küçümsediğim için çok üzgünüm." Karınca gülümsedi. "Gerçek dostluk, zor zamanlarda belli olur, Aslan Kral. Dostlar birbirlerine boylarına ve güçlerine bakmadan yardım ederler," dedi. O günden sonra aslan ve karınca ormanın en iyi arkadaşları oldular. Diğer hayvanlar da bu dostluğu gördüler ve korkularını bir kenara bırakıp aslanla arkadaş oldular. Ormanda artık korkuya yer yoktu, herkes birbirine destek oluyordu.